Mahkeme itiraz edebilir. Gene tutuklanabilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirmiş. O zaman devlet onun bir tazminat öder imiş. Yani gene onların böyle tutuklanmama kararını mı böyle nasıl diyor, uymuyorum gibi bir şey söylemiş. Şimdi ben uymuyorumu biraz anlamadım. Yani uymamak gerçekten anlamadım yani ne kastedildiğini. Şimdi bu Can Dündar'la Erdem Gül'ü tutuksuz yargılansın Anayasa Mahkemesi deyince Tayyip Erdoğan'ın uymaması ne demek? Hani saygı duymamasını anlıyorsun. Bu karar hoşuna gitmedi. Saygıdeğer bulmadı kararı. Uymama ne demek ki? Yani uysa ne yapacaktı, uymasa ne yapacak? Yani Cumhurbaşkanı Can Dündar'ı, Erdem Gül'ü kendisi tutup hapse atıyor, sonra tahliye kararı verdiler, tutup çıkartıyor, bırakıyor. Böyle bir olay yok. Yani bu gibi bir şeyle bir ilgisi olamaz. Bu uymuyorum cümlesini ben bir anlayamadım. Bir anlayan varsa bana da anlatsa ben yani çok teşekkür edeceğim. Nedense bazı şeyleri çok iyi anlayamıyorum şu zamanede. Şimdi oradan yalnız bir şey var. Bu geçmiş dönemde dediler ki Türkiye'de basın üzerine baskı var. Ahmet Davutoğlu galiba demişti. Yani baskı var mı diye soran birine. Diyor ki bak bize diyor abi soruyu sordun, akşam evine gideceksin diyor. Şimdi bu yani o Can Dündar, Erdem Gül'ün tutuklanması biraz onu bozuyordu yani eve gitme mevzunu. Tabi onlara deniyor ki bu MİT tırlarıyla ilgili haber yapmışlar. Yalnız o MİT tırlarıyla ilgili ilk haberi Doğu Perinçek grubu yapmış. Onlara neden bir şey yapılmayıp da Can Dündar ve Erdem Gül'e yapıldığını da biraz ben anlayamıyorum. Yani Doğu Perinçek ona serbest ama Can Dündar'a serbest değil mi acaba bazı konularda haber yapma? Orada bir şeyi de biraz böyle çok iyi anlamış değilim. Bir de Tuğrul Türkeş demişti ki o silahlar vallahi de billahi de Bayırbucak Türkmenlerine gitmiyor demiş idi. Tuğrul Türkeş de hani o böyle çok o MİT tırlarla ilgili bir yani hükümetin söylediğini açıklamasına muhalif bir tavır alma. Şimdi Tuğrul Türkeş de o şekilde bir tavır almıştı. Şimdi bakan galiba, Başbakan yardımcısı mı? Böyle bir şey. Şimdi oradaki şeyleri de biraz anlayamıyorum. Bir akıl eden, anlayan biri bir izah ederse ben ona teşekkür edeceğim.
Evet, şimdi toparladığımız zaman bu türküden bir, ha bu türkü diyorum, bu şiiri bir türlü aklımdan atamıyorum. Böyle bir yazı Ahmet Hakan yazmıştı bir iki ay önce. Bu internetten okuyorum yazılarını. Ya diyor ki bir türkü dinlemiş bu. Tavukları pişirmişim, işte kimi birini de çarşıya göndermişim, böyle bir türkü varmış. Ya dilime takıldı, bir türlü böyle dilimden atamıyorum. Yani yatıyorum, kalkıyorum, yola gidiyorum, yemek yiyorum, işte arabama biniyorum. Bir türlü o türküyü dilimden atamıyorum diyordu. Ben de bu şiiri nedense bir türlü zihnimden atamıyorum. Bir arada türkü diye ona bir benzetme yaptım demek ki. Bir de bu şiir kime yani kastediyor olabilir? Şimdi bu son dönem Zaman Gazetesi'ne olan şeye bakıyorum. Hani o mu acaba bu şiiri benim zihnimde uyardı diyeceğim. Ya onunla kimin alakası olabilir ki? Yani bir gizli tanık bir tanıklık yapmış. Bu sebeple kayyım tayin edilmiş zaten. Hani hükümet eden şahıslara baktığın zaman bir de Türkiye'de de değiller. Yani Tayyip Erdoğan Afrika ülkelerinde, bir de hani Tayyip Erdoğan'la ilgili böyle bir şiir benim aklıma da gelemez bu zamanda. Şimdi böyle aklını da sağlam tutacaksın bu dönemde. Hani bir sürü davalar falan açılıyor. Ahmet Davutoğlu ile alakalı diyeceğim. O da İran'da. Ondan önce işte bir cuma namazı kıldı. Oradan da İran'a gitti. Bu Silopi'de mi cuma namazı kıldı? Hani onun da bu olayı takip ediyor gibi bir durumu yok. Şimdi bu işle alakalı o şiir bana kimi hatırlatıp da bu şiiri durmadan dilime dolandı. Şimdi benim aklıma diyorum ki ya bu şiir bana kimi hatırlatsın, kimi hatırlatsın. Şimdi onu düşünüyorum. Ahmet Hakan'ın bir yazısını daha hatırladım. Ahmet Hakan diyor ki bir memlekette tenkit ediyorsan diyor CHP'yi tenkit edeceksin diyor. Ya niye diye ne diyor ki CHP'yi tenkit ettiğin zaman diyor hiçbir şey olmuyor. Yani böyle hakkında dava falan gibi bir şey açılmıyor. Şimdi benim hakkımda dava açılsa ne olacak yani gazete mazetem yok. Ben ya şunun işinden at falan gibi diyecek yerler yok. Şu videoları kendim yapıyorum. Ben kendim işten atacak ya da programa son verecek halim yok. Şimdi hani o kadar mesele değil ama gene de ya şimdi ağrımaz başım ağrımasın da ama bu şiir başımı ağrıtıyor arkadaş, bir türlü çıkmıyor zihnimden ya. Şimdi diyorum ki bu şiir kime hitap ediyor olsun acaba?
Şimdi hükümet adamlarında yani işim mi yok? Niye onları aklıma getireyim? Bir muhatap bulmam lazım. Şimdi bu psikolojide bu tip şey var. Yansıtıyorsun. Yani bakıyorsun orada problem var, başka bir tarafa yansıtıyorsun. Diyorum ki ben şimdi bu şiir bana Ahmet Hakan'dan öğrendiğime göre en kolay CHP'ymiş. CHP'yi hatırlatsın bana. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nu hatırlatsın. Şimdi şiiri o zaman şöyle söyleyeyim. Eşkıya bindi bire indi. Hepsinin hakkından gelen hepsinden daha zalim şimdi. Sen bu ellere hakim olalı ey şah, eşkıya kemali mahlasın kullanır. Şimdi böyle okusam şiiri mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na desem, Ahmet Hakan diyor ki istediğin gibi tenkit ediyor. Hiç böyle dava mava açılmıyor, hiçbir şey olmuyor, programına son verilmiyor, yazına son verilmiyor, hiçbir sıkıntı çıkmıyor diyor. Mesela buna Kemal Kılıçdaroğlu'nu ben söyleyeyim. Yani diyeyim ki sen de bu ellere hakim olalı ey şah, eşkıya kemali mahlasın kullanır. Evet, en güvenlisi o galiba. Oraya yani bir kemali mevzunu koymakta fayda var. Şimdi bu şeye kadar bir aklıma gelmiyordu bu. Tam böyle bir bağlantı kuramıyordum. Bu 4. Murat'la, yani niye bu 4. Murat'la ilgili şey aklıma takıldı diye. Bu 4. Murat hatırlayacaksınız bu şey bir şahıstır. Kendi de içiyor muymuş ya? Böyle sigarayı yasaklayan bir şahıstı. 4. Murat tütün, sigara içilmesini, bir de içkiyi de yasaklıyordu hatırladığım kadarıyla ama sigara da yasaklıyor 4. Murat. O dönemde böyle tebdil kıyafet gezip hani kendisi de müdahale ediyormuş böyle bir yerde bir insanlar böyle sigara bile içiyorsa ona bile müdahale ediyormuş. Yani içkiyi yasaklaması tabii bir şey zaten ama içki bütün Osmanlı boyu yasak olmuş olması lazım. Evet, onun zamanında 4. Murat ilk padişah olduğu zaman bu çocukken padişah oluyor. İşte padişahlığı döneminde büyüyor, beden olarak güçleniyor. Onun zamanında bir annesinin bir hakimiyeti var. İşte vezirlerin hakimiyeti var. Hatta bu daha gençlik yıllarında bunun bir sadrazamını Yeniçeriler isyan edip sadrazamının kellesini alıyorlar, parçalıyorlar yani.
Hatta o sadrazam diyor ki yani paşa işte ben diyor biliyorum yani bunlar diyor bugün benim canımı alırsa diyor sakinleşir. Sultanım diyor işte zaten abdestliyim diyor, bırak diyor gireyim onların içine ve parçalıyorlar hakikaten o sadrazamını, vezirini. Sonra zamanla bu hakim oluyor devlete ve sonra hatta o vezirini parçalayanları kişisel olarak da tanıyormuş. Onların da hesabını görüyor. Yalnız bu arada bu gün geçtikçe otoritesini artırıyor bu memlekette. Artık hani böyle kendi bile dolaşıp işte bir tütün içen var mı onları bile yakalayıp da cezalandırmaya başlıyor. Bu otoriterliği artıp da böyle haklı haksız fazlaca cezalandırmaya başlayınca bir kere ele alışıyor ya. Ondan sonra işte Nehvi de bu şekilde tenkit etmiş. Evet, şiiri bir daha okuyalım. Eşkıya bindi, bire indi. Hepsinin hakkından gelen, hepsinden daha zalim şimdi. Sen bu ellere hakim olalı ey şah, eşkıya Kemali Kılıçdaroğlu i mahlasın kullanır. Orada zarar olmuyormuş çünkü şiiri oraya uydurduk. Ahmet Hakan'dan almışım dersi. Selamun aleyküm.